Londra'dan herkese merhaba. Londra-İstanbul hattında piyasalara özel bir parantez açalım. Bu bölümde değerli bir konuğum var. Kaan Nazlı ile birlikteyiz. Kendisi Neuberger Berman Gelişen Ülkeler Direktörü. Kaan Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, iyi yayınlar.
Öncelikle Merkez Bankası'nın son faiz indiriminin yansımalarını sorarak başlamak istiyorum. Ee, hem açıklamayı hem de önümüzdeki döneme dair sinyalleri nasıl okudunuz?
Ee, tabii, şimdi Merkez Bankası bildiğiniz gibi iki yüz elli baz puan, e, indirimde bulundu. E, piyasa beklenti anketlerine göre iki yüz baz puan, e, beklentisi vardı. Yani yine aynen, e, işte bir önceki toplantıda yaptığı gibi işte beklentinin bir tık üzerinde bir, e, indirim, e, yapmış oldu. E, bu yönden de aslında hani hem, e, yani iki, iki hedefi gerçekleştirmiş oldu. Hem, e, indirime devam ettirdi fakat beklentilerin çok da ötesine geçmedi. Fakat diğer tarafta tabii beklentilerde de işte siyasi gelişmelerden dolayı bir, e, bir yenilenme olmuştu. O yenilenmeyi de bir şekilde, e, görmüş ve ona göre de bir tepki, e, vermiş oldu. E, önümüzdeki dönemler açısından tabii, e, açıklamaya bakıldığında aslında, e, bayağı farklı tartışmalar oldu. Yani ka-, bazı, e, gözlemciler çok daha işte şahin bir, e, i-, i-, bir, e, politika metni olduğunu söylüyor. Ben aslında ona pek katılmıyorum. Hani bana, e, bana bunun tersine hani gayet, e, şey, e, işte daha, e, ön, e, önümüzdeki dönemde, e, indirimlerin, e, devam edeceği sinyalini veren, enflasyonun da düşmesi konusunda da aslında gayet rahat bir tablo çizen, e, bir, e, açıklama olarak, e, okudum bunu. Yani aslında, e, tamamıyla iç gelişmelerden soyutlasaydık belki, e, daha yüksek bir faiz indirimi ile de, e, bir araya koyabileceğimiz, e, bir metindi. Tabii en önemli, e, değişiklik, e, reel, e, değerlenme yerine sadece, e, işte, e, kura bir referans, e, verilmesi, reel değerlendirmeden, e, bahsedilmesi. Memesi. Hani burada tabii, e, biraz yani bunu normalleşme, e, olarak görüyorum. Hani öte yandan da bir anlamda, e, Merkez Bankası da önümüzdeki dönemde belki, e, e, para biriminde daha fazla, e, hareketlenme de yaşayabil-, yaşanabileceğinin de, e, sinyalini, e, vermiş, e, oluyor burada. Burada da tabii ki hani iç gelişmeler var, tabii dış gelişmeler de var. E, önümüzdeki dönemde işte Fed'in, e, atacağı adımlar, e, işte jeopolitik, e, e, bir takım, e, gelişmeler. Yani burada Merkez Bankası belki, e, işte şu ana kadar, e, gerçekleştirdiği, e, işte para birimini her koşulda, e, belli bir, e, belli bir düzende tutma. E, yine tabii ki para birimi, e, yani sürekli enflasyon sebebiyle değer kaybetmeye devam ediyor ama hani burada, e, eskisi kadar da, e, e, müdahale içinde olmayacağı yönünde bir sinyal verdi benim açımdan.
Ekim ve Aralık için iki toplantısı var yıl sonuna kadar. Ne kadarlık bir faiz indirimi daha olabilir o zaman? Siz çünkü çok şahin bulmadığınızı da özellikle söylediniz.
Yani şu anda hani herhangi bir şey değişmezse e, yine e, işte aynı e, oranda, yani toplam e, yüzde beş olmak üzere e, faiz indirimi e, görebiliriz. Yani işte şu anda e, yüzde kırk buçuğuz, işte otuz beş buçuğa e, gelebilir ama burada tabii beklentiler çok önemli e, olacak. Yani son iki toplantıda gördüğümüz Merkez Bankası beklentiler e, çerçevesinde e, hareket ediyor. E, enflasyona düşme e, devam ettiği sürece de beklentilerin bir tık ötesinde de e, tepki vermeyi de e, tercih ediyor. Hani bu şekilde devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Tabii ki e, iç ya da dış kanaldan herhangi bir e, işte şok etkisi yaşanacak bir gelişme olmazsa.
Yani beş yüz baz puanlık daha faiz indirimi olabilir diyorsunuz eğer yeni bir şok yaşanmazsa mevcut koşullarda. E, tabii orada faizin yüzde kırkın altına gelecek olması acaba bir döviz talebi yaratacak mı? Herkes kırkı bir eşik olarak görüyordu. Yıl sonu dolar T L tahmin beklentileriniz nedir bu çerçevede? T L'de reel değerlenme ifadesi de çıktığına göre e, özellikle kurla ilgili bir hareket bekler misiniz?
Evet, e, tabii e, her zaman yılbaşı etrafında e, kurda bir e, değer kaybı e, söz konusu olur. E, orada da tabii ki e, işte faiz indirimleri beklentisiyle ve o yavaş e, piyasadaki yavaş e, ve likiditenin de düşük olduğu dönemde e, daha e, artışlar olabilir. Hani genelde zaten başka gözlemcilerin de olduğu gibi işte dolara karşı kırk iki kırk üç e, arasında bir e, yerde e, gelişmesini e, bekliyoruz e, kurun. Hani tabii bu e, gelişmelere göre değişebilir. Tabii ki e, doların da aynı zamanda e, dünya e, içinde, yani bir, bütün para birimlerine göre değer kaybı yaşadığı bir süreç içinde olduğunun da altını e, çizmemiz e, lazım. Hani mesela Euro'ya karşı daha e, farklı bir e, performans olabilir, daha güçsüz bir performans olabilir. E, tabii hane halkı e, ve e, yabancı yatırımcılarının e, görüşlerine e, nasıl tutum alınacağına bakıldığında tabii enflasyondaki e, şu anda gör, gö, e, gördüğümüz gelişmeler de önemli. E, sene sonunda enflasyonun yüzde otuzun altında e, olmasını e, bekliyoruz. Hani bu noktada işte yüzde kırkın biraz altındaki bir e, faiz yine e, cazip e, olabilir. E, tabii yabancılar açısından e, yine de bir eşik e, aşılmış olacak. E, bence e, iki bin yirmi altıdaki gelişmeler çok daha e, önemli olacak. Çünkü e, iki bin yirmi altıda yani yüzde otuzun altına indikten sonra yüzde yirminin altına indirmek enflasyonu gayet e, zor olacak. Yani orada bir işte iki baz puan, iki e, indirim daha görebiliriz ama bence iki bin yirmi altıda her toplantıda e, indirim e, olmayacak. E, hatta indirim olmasını beklemek de e, yani çok da ciddi bu sene olduğu kadar e, bir indirim olmasını beklemek de e, çok mümkün değil. E, çünkü e, işte kredi tarafına bakıldığımızda hala daha aslında sıcak bir ekonomi görüyoruz. Zaten ikinci çeyrek e, büyüme rakamları da e, bunu gösterdi. E, özellikle tüketim tarafında yine güçlü bir ekonomi. O yüzden e, enflasyon, yani şu anda en olası senaryo enflasyonun yüzde yirmi beş e, etrafında, e, belki bir ondan biraz daha düşük bir yerde e, e, sabitleşmesi. E, bu demek oluyor ki e, gittikçe tabii Merkez Bankası'nın e, daha e, şahin bir politika izlemesi gerekecek indirimlere devam etse e, bile. O yönden e, talebin, e, taleple ilgili soru işaretlerinin daha çok e, önümüzdeki yılın ikinci, e, bir ya da ikinci çeyreğinde olacağını düşünüyorum.
iki bin yirmi altı biraz daha belirleyici, kritik bir yıl olacak diyorsunuz. Peki e, siyasi belirsizlikler yatırımcı güvenini nasıl etkiliyor şu anda? Özellikle Gelişen Ülkeler Ligi'nde şu anda Türkiye'nin yeri nerede tam olarak?
Yani şu anda e, gördüğümüz hani genel olarak hala daha e, dünyada e, işte hayat pahalılığına karşı enflasyonun hala bütün düşmeye rağmen yüksek olmasına yönelik hani çok ciddi bir e, tepki var. Bu da tabii sosyoekonomik e, işte sorunlar yaratıyor, ciddi e, işte hükümetlere e, tepki yaratıyor. Bu da en son Endonezya'da gördük. Yani Endonezya'nın rakamlarına bakıldığında düşük bütçe açığı, enflasyon e, düşük filan ama mesela sadece gıda fiyatları açısından bakıldığında yine yüksek bir enflasyon, e, belli kalemler açısından yüksek bir enflasyon ve buna çok ciddi bir tepki verildiğini gördük ve sonuç olarak işte Maliye Bakanı görevden alındı, yeni bir Maliye Bakanı geldi. Bunu dünya çevresinde birçok ülkede de görüyoruz. Bu da tabii hem işte politika yapıcılar açısından hem de siyasetçiler açısından bir bir baskı yaratıyor. O yüzden tabii şimdi işte önümüzdeki F E D toplantısında bir indirim bekliyoruz. Bu indirim tabii ki bütün dünyanın e, e, borçlanma faizleri açısından olumlu bir etki yaratacak. Bu bir anlamda da e, dünya ekonomisine e, bir anlamda destek e, vermiş olacak. Fakat e, yine de e, şey, yani yine de dediğim gibi bütün bu iyileşmeler belki e, yeteri kadar ya da en azından toplum beklentileri kadar da hızlı olamıyor. O yüzden ülke bazında bütün işte siyasi gelişmelerin hep etkili olduğunu görüyoruz. E tabii Türkiye özelinde de e, açıkçası tabii ki e, işte on beş Eylül etrafında işte C H P Kongresi ile ilgili olan e, dava ile ilgili işte beklentiler vardı. Genel olarak aslında beklenti bunun yine ertelenmesiydi. Çünkü mahkemeler arasında bir e, anlaşmazlık olduğu e, gözüküyordu. Fakat işte İstanbul'la ilgili alınan karar hem bir hafta önce geldi hem de bayağı kesin e, bir şekilde e, geldi. Yine onun etrafında belirsizlik görüyoruz. O tabii bir güven e, güvensizlik yarattı. E, zaten gördüğümüz özellikle hedge fundlardan çok ciddi bir e, sermaye e, çıkışı gördük. Sanırım e, ilk o kararın verildiği e, geçen hafta salı günüydü. O salı günü yaklaşık Merkez Bankası'nın beş milyar dolar e, civarında bir müdahale e, ettiğini görüyoruz. E, toplam olarak da e, sanırım e, ya tam rakamları bilmek çok e, kesin değil ama on iki on dört milyar dolar etrafında bir e, işte müdahale olmuş olduğunu e, görüyoruz. Yani bu tabii gösteriyor ki bütün bu belirsizlikler yatırımcı güvenini zedeliyor. Yani olduğumuz noktada e, işte sene başından e, bu yana e, bir e, üç milyar dolar bir düşüş görüyoruz tahvil piyasasındaki varlıkta. E, demek ki bütün bu gelişmeler olmasaydı bu e, düşüş değil, yaklaşık on milyar dolar gibi bir artı da olabilirdi. Hatta Mart yaşanmasaydı e, çok daha e, ciddi, belki e, otuz kırk milyar dolarında bir artı e, olacaktı.
Ee, peki önümüzdeki dönemde yabancının e, ilgisi nasıl devam edebilir? Yani şu anda toplam ne kadarlık bir varlığı var yabancının ve bu varlık nerede bulunuyor? Yıl sonuna kadar burada bir değişim bekliyor musunuz?
Evet, şimdi hisse senedi e, piyasalarında e, şu anda otuz iki milyar dolarlık bir e, yabancı varlığı görüyoruz. E, tahvil piyasasında da e, yaklaşık yirmi milyar e, dolar civarında. Bunun on dört milyar doları daha uzun vadeli e, tahvillerde, e, diğer işte, e, beş milyar doları filan da işte carry trade olarak, e, tabir edebileceğimiz daha kısa vadeli, e, yatırım, e, araçlarında. E, yani bu noktada, e, önümüzdeki dönemde, e, yabancı, e, yatırımcıların özellikle genel gelişen piyasalara, e, sermaye akımlarının geri döndüğünü gördük. Yani mesela Eurobond endekslerine bakıldığında, e, dün, e, iki bin yirmi bir yılından beri en büyük günlük girişi, e, gördük, e, E T F'lere. E, bu tabii ki, e, genel anlamda o-, gü-, küresel görünümün olumlu, e, olduğunu gösteriyor. E, fakat, e, işte sürekli farklı manşetler ve farklı gelişmeler ve bunların yarattığı belirsizlik, e, bir anlamda Türkiye'nin, e, belki, e, işte payına düşen diyebilirsek tırnak içerisinde ondan daha az bir, e, e, sermaye akımı, e, çekmesinin, e, sonucunu doğurabilir.
Kaan Bey, sona doğru yaklaşırken sonbaharın kritik kilometre taşlarında siz neleri izleyeceksiniz? Aslında aşağı yukarı sekiz ayı geride bırakmış olduk. Yani hikayede, dünyadaki piyasa hikayesinde bir değişiklik var mı? Sizin radarınıza giren yeni bir konu var mı? Türkiye için pozitif ya da negatif, e, yeni bir unsur yaratabilecek bir gelişme var mı?
Evet, tabii ki hepimiz Fed'i izliyoruz. Ee, buna ek olarak, e, petrol fiyatlarında aslında çok hızlı önümüzdeki dönemde bir takım, e, ge-, gelişmeler olabileceğini düşünüyorum. E, aşağı yönde, yani bir anda şu anda, e, yaklaşık işte altmış beş dolar, e, civarında seyrediyor, e, Brent fiyatları. Bunun çok, e, ya altmışın altında bile bir anda düşebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu, e, genelde şu ana kadar arz, e, durumuna baktık bu konuda. Arz giderek artıyor. Fakat talepte, e, ciddi bir anda düşme, e, olduğunu görüyoruz. Hem Amerika'da yavaşlayan bir ekonomi var, hem de Çin'de özellikle, e, e, kendi, e, stoklarını artırma konusunda çok daha yavaş bir politika izlediklerini, e, gördük. E, ve anladığım kadarıyla daha düşük fiyatları bekliyorlar ve buradan stoklarını, e, arttırmaya, e, çalışıyorlar. O yüzden, e, çok da, e, yani hızlı bir, e, iniş olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu, e, hem cari açık hem enflasyon açısından, e, Türkiye'de, e, olumlu, genelde gelişmiş ülkelerin de enflasyonu, e, açısından olumlu bir gelişme. O yönden, e, de tabii, e, Rusya'ya işte karşı bir, e, işte petrol ihracatını kısıtlayıcı tedbirlerden bahsediliyor. Bunun da aslında çok güçlü olmayacağını, e, düşünüyorum. Tabii ki o çok güçlü bir, e, tepki olursa hakikaten işte Trump'ın dediği gibi, e, Avrupa Birliği, e, Çin ve Hindistan'a ciddi yaptırımlar uygularsa burada belki, e, bu görüş değişebilir ama, e, yine zayıf, e, nötr ya da, e, büyük olasılıkla çok daha zayıf seyretmesini bekliyorum petrol fiyatlarının.
Petrol hikayeyi değiştirebilir diyorsunuz. Sonbaharda izlenecek kritik bir başlık olarak. Kaan Nazlı, çok teşekkürler. Neuberger Berman Gelişen Ülkeler Direktörü bu bölümde yayın konuğumuzdu. Sözü İstanbul'a bırakalım.